Kuzey Kutup Dairesi'nde dolaşan insanlar için hayat çok daha zorlu olmak üzere. Çünkü güneş onları terk ediyor. Grönland'daki Ilulissat kasabasında Kasım ayı. Güneş artık ufuktan hiç doğmuyor. Kasabanın sakinleri güneşi elli dört gün daha görmeyecek. Hayatlarını normal şekilde yaşamaya çalışıyorlar. Hala avlanıyorlar ve balık tutuyorlar. Yetişkinler işlerine gidiyor. Çocuklar okullarına gidiyor. Ama bunların tümü gece karanlığında yapılıyor. Karanlık günler sürerken herkes güneşin tekrar doğacağı günü iple çekiyor.